Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun sevgili dinleyicilerim. Bugünkü konumuz nur. Nur aydınlık demektir, ışık demektir. Ama nasıl bir aydınlık? Işık kaynağından gelen bir aydınlık. Yani kendisi ışık yaymıyor ve aydın ışık kaynağından geliyor. Şimdi hemen ayetlere geçeceğim. Bugün sizlere ayetlerle daha çok muhatap olacağım. Ayetleri sunmaya çalışacağım. Yani bunun dışında sadece ayetler oku- okumayı düşünüyorum. Tabi bu aralarda aralarda bir açıklamalar da yap- yapacağım. Şimdi Nur otuz beş ile devam ediyorum. Nur otuz beş. Allah göklerin ve yerin nuru aydınlatıcısıdır. Onun aydınlatmasının örneği şudur. Duvarda bir oyuk, oyuğun içinde bir kandil. Kandil bir cam fanus içinde. O cam fanus da sanki elmastan oluşan bir gezegen. Kandil doğu tarafına da batı tarafına da ait olmayan bereketli zeytin ağacının yağından yakılır. Yağı ateş almamışken bile neredeyse ışık saçar. Nur üstüne nur. Allah gereğini yapanı kendi nuruna yöneltir. Allah insanlara örnekler verir, her şeyi bilir. Burada Allah nuru açıklamıştır. Allah kendi nurunun nasıl olduğunu burada söylemiştir. Bir gizemli bir şeydir bu oyuk içerisinde bir kandil, kandilin dışında bir gezegen elmastan, yani bir gizemi ifade ediyor ve Allah burada gereğini yapana bu şekilde bir nur vereceğini söylüyor. Rad iki ile devam ediyorum. Allah gökleri görebileceğiniz direkler olmadan yükseltmiş olandır. Sonra arşa geçmiş, güneşi ve ayı hizmete koymuştur. Her biri belli bir süre için akar gider. O bütün işleri çekip çevirir. Rabbinizin huzuruna varacağınızı kesin olarak anlayasınız diye ayetleri ayrıntılı olarak açıklar. Zaten Allah burada ayrıntılı olarak açıklıyor ayetleri. E, dikkatli okudu, dinlediğimiz zaman bunları anlayacağız. Allah göklere ve yerlere hakimdir ve arşa geçmiştir ve güneşi ve ayı kendi yönetimine almış ve onu e, her işi çekip çevirmektedir.
Rabbim bu bu şekilde olmasının sebebi Rabbimizin huzuruna varacağımızı kesin olarak anlayalım diyedir. Bu şekilde ayrıntılı olarak açıklıyor. Nuh on altı. Onların içinde ayı bir ışık, güneşi de bir ışık kaynağı yaptı. Yani gökler yaratıyor ve e, ayı bir ışık, nur aslında bu e, Arapçasına baktığımız zaman ayı nur olarak ışık, nur. Ayı bir nur, güneşi de bir ışık kaynağı yaptı. Burada e, güneş e, seraca e, şeklindedir. Yani kandil, lamba. E, şimdi baktığımızda e, lamba bir yapay ışık kaynağıdır. Yani bunu yaratan Allah'tır. Aslında bu güneş, e, güneşin aydınlığını Allah veriyor. E, yapay bir ışık kaynağı gibi e, gösteriyor. Lambadır diyor. Güneşi bir ışık kaynağı yaptı diyor. Şimdi nasıl e, ay e, bir nur, iki ayette ayın nur olduğu e, geçer. Şimdi ay kendi kendine ışık vermez. Güneşten aldığı ışığı yansıtır. İşte aya burada nur demiş. E, nur kendiliğinden ışık e, vermez, ışık kaynağından gelir, bir, e, gelen bir aydınlık olarak düşünüyoruz. Şimdi Yunus beş ile devam ediyorum. Güneşi ziya, ayı da nur yapan odur. Bu ikinci ayet, yani nur geçen e, ayet bu. Ayı nur olarak e, söylüyor burada. Güneşi ziya, ayı nur yapan odur. Yılların sayısını ve hesabını bilesiniz diye onu menzil menzil, evre evre ölçülendirmiştir. Bakın ayette ayın devreleri de var. Görüyorsunuz. Ee, Allah bütün bunları gerçek varlıklar olarak yaratmıştır. Ayetlerini bilen bir topluluk için ayrıntılı olarak açıklanmaktadır. Açıklamaktadır. Şimdi e, burada baktığımız zaman bilimsel olarak zaten bu ayetlerin de ne kadar e, gerçekçi olduğu anlaşılıyor. Yani bunlara artık e, inanalım diye e, e, ahiret gününe Allah'a inanalım, Allah'ın ayetlerine inanalım, inanalım diye bu şekilde e, açık açık anlatmış Allah. Şimdi e, güneşin ne olduğunu da açıklamış burada. Nebe on üçte, Nebe on üç okuyorum. Bir de ısı ve ışık yayan bir kaynak oluşturduk. Bu nedir? Güneş. Isı ışık yayan bir kaynak oluşturduk. Yunus beşe baktığımızda güneşi ziya. Demek ki ziya e, ısı, ışık yayan bir kaynak. Isı ve ışık yayan bir kaynak e, anlamında e, geçiyor. Devam ediyorum. Enam bir. Her şeyi mükemmel yapmak, gökleri ve yere yat, e, yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı, aydınlığı oluşturan Allah'a özgüdür.
Ama bunları görmezlikte, görmezlikte direnen kafirler Rablerin, kendilerine veya başkalarını Rablerine denk tutarlar. Yani Allah Allah'la Allah'ı kendini e, ilah ilan ederler ve e, denk tutarlar, eşitmiş gibi. Halbuki Allah kimseye benzemez ve kimseye denk değildir. E, kafirler böyle. Ka, e, her şeyi mükemmel yapmak Allah'a özgüdür. Allah e, gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları aydınlığa çeviren, çevirendir. Yani sadece Allah yapar bunu. Ve nuru da Allah verir. Araf yüz elli sekiz. De ki, ey insanlar, ben Allah'ın hepinize gönderdiği elçiyim. Göklerde ve yerde tüm yetkiler O'nundur. Ondan başka ilah yoktur. O hem hayat verir hem de öldürür. Öyleyse Allah'a ve ümmi nebi olan Resulüne güvenin. O Allah'a ve onun sözlerine güvenir. Siz de onun ona uyun ki doğru yola girmiş olasınız. Şimdi bütün yetkiler göklerde ve yerde, bütün yetkiler onun. Arşa, e, arşta e, yönetimi sahibi, o hayat veriyor ve aynı zamanda öldürebiliyor. E, ve diyor ki bu ümmi olan Nebiye uyun. O, o Allah ve onun sözlerine güvenir diyor. Siz de ona uyun ki doğru yola e, girmiş olasınız. Yani peygamberine uyun, e, nebisine, e, Nebiye uyun, Hazreti Muhammed'e ve e, kitaba uyun e, demek istiyor burada. Nisa yüz yetmiş dört. Ey insanlar! Size Rabbinizden bir kanıt geldi. Size Size gerçekleri gösteren bir nur indirdik. Bakın burada da e, nur var. Bu, buradaki nur kitap anlamında. Karanlıklardan aydınlığa çıkaran bir nur indirdik diyor Allah. Burada yani e, karanlıklardan aydınlığa, çok ayette var bu karanlıklardan aydınlığa e, indiren, e, karanlıklardan aydınlığa gösteriyor, yol gösteriyor bize. E, Kur'an-ı Kerim e, yol gösteriyor, size gerçekleri gösteren bir nur indirdik diyor burada. İbrahim bir. Elif, Lam, Ra. Bu insanları Rabbinizin izniyle karanlıklardan aydınlığa çıkarma, çıkarman için indirdiğimiz bir kitaptır. Daima üstün olan ve her şeyi mükemmel yapanın yoluna. Ya bu kitap insanları karanlıklardan aydınlığa götürür. Yolumuza aydınlatır, aydınlatır adeta Kur'an-ı Kerim. Onu, onun için Kur'an-ı Kerim'in yoluna girelim, onu takip edelim, onun yolunda olalım, onu okuyalım, onu iletelim insanlara. Şura elli iki.
İşte sana da bu şekilde elçi göndererek kendi işimiz olan ruhu, Kur'an'ı vahyettik. Yoksa sen böyle bir kitabı ve böyle bir inancı bilmezdin, bilemezdin. Ama onu bir nur yaptık. Kullarımızdan tercih ettiklerimizi onunla yola getiririz. Sen elbette Kur'an ile doğru yolu gösterirsin. Burada da e, Kur'an'ın bir nur olduğunu, her yeri aydınlığa çevirdiğini e, gösteriyor. Tegabün sekiz. Öyleyse Allah'a ve elçisine, yani onunla birlikte indirilen nura inanıp güvenin. Yaptığınız her şeyin iç yüzünü bilen Allah'tır. Yani Allah'a ve elçisine. E, bu elçi hem Kur'an-ı Kerim oluyor hem Nebimiz oluyor. Hadid on iki. Bir gün inanıp güvenen erkeklerle inanıp güvenen kadınların ışıklarının önlerinden ve sağlarından saçıldığını göreceksin. Onlara içinden ırmaklar akan bahçeler bugün sizin müjdenizdir. Orada ölümsüzleşeceksiniz denir. Büyük başarı işte budur. Şimdi önlerinden e, inanıp güvenen erkeklerle e, inanıp güvenen kadınlardan bahsediyor Allah ve önlerinden ve sağlarından diyor ışık e, saçılır, nur saçılır burada. Burada ışık gene e, baktığımız zaman nur anlamında nurdur. Kur'an-ı Kerim nur diye geçer. E, yani orada e, Allah'ın verdiği bir nura, nurla dolacağız. E, inşallah e, inanan, inanıp güvenenler ve e, cenneti hak edenler, muttakiler, takva sahibi olanlar yani. İçinden ırmaklar akan bahçeler için bugün sizin müjdenizdir. Orada ölümsüzleşeceksiniz denir. Büyük başarı işte budur. İşte büyük başarı bu. Kur'an-ı Kerim'in nur olan Kur'an-ı Kerim'e yolundan gidersek, inanırsak onu ve uygularsak, okursak ve içimize sindirirsek, orada hesap gününde sağımızdan, önümüzden nurlarla nurlar saçılacak. Bu Kur'an'ın nurudur. Yani e, Kur'an zaten uyduğumuz zaman artık onunla artık o şekilde öbür tarafta hesap gününde artık o şekilde tanınacağız biz. E, inşallah tabii e, cennete gidersek eğer takva gerçekten hak etmişsek tabii ki. Hadid on üç. O gün iki yüzlü erkeklerle iki yüzlü kadınlar müminlere şöyle derler. Bize bakın da ışığınızdan yararlanalım. Onlara arkanızı dönüp de kendinize ışık arayın denir. Yani nur arayın. Yani nurunuzdan, yani nur, ışık zaten Allah'ın verdiği bu ışık. Işığınızdan yararlanın, onlara arkanıza dönüp kendinize ışık arayın denir. Sonra aralarına giriş kapısı olan bir duvar çekilir. İç tarafına da her türlü ikram, dış tarafına da azap olur. İç tarafında müminler var, dış tarafında e, münafıklar var. Münafık erkeklerle münafık kadınlar var.
Ee, yani e, arkanıza dönüp de e, nur arayın e, denir. Yani bu şekilde yani hiç kimseye artık o oradaki nur, nur e, nurlar herkesi orada herkesin herkese e, kendisini bağlar bu nur. Kimseye bağlamaz ve münafıklar bundan hiçbir şekilde yararlanamayacaklar. Nur kırk. Onların amelleri okyanusta oluşan karın, karanlıklara da benzer. Biliyorsunuz okyanus böyle kapkaranlık. Ee, okyanusu dalga üstüne dalga kaplamıştır. Yani bir şekilde okyanusu şöyle düşünün. Dalga üstüne dalga kaplamış. Onların üstünde de üstünde de üst üste kara bulutlar vardır. Elini çıkarsa neredeyse onu bile göremeyecek. Allah'ın aydınlatmadığı kimsede bir aydınlık olmaz. Yani onların amelli, amel, o kadar kötü ameller yapmışlar ki, Nur kırkta, kırkı okuyorum. Ee, okyanusta e, dalga üstüne dalga, onun üzerine kara bulutlar, elini çıkarsa yani e, artık felaket bu durum tabii. Onu gözümüzde canlandırdığımız zaman e, nasıl bir yer, e, nasıl bir şekilde olacağı e, tabii ki orada orada göreceğiz. İnşallah görmeyiz diyorum. Elini çıkarsa nerede onu bile göremiyor. O kadar karanlık. Allah'ın aydınlatmadığı kimsede bir aydınlık olmaz. Yani Allah'ın nurlandırmadığı kimsede bir aydınlık olmaz. Çünkü nur, nuru Allah verir orada. Işık, tabii ki nur ışık, ışık. Gerçek ışık kaynağından gelen bir şey. Allah Yüce Rabbimiz yerleri, gökleri yaratan ve her şeye hakim olan Allah'ın e, o gün hesabı çekileceğimiz gün, günkü e, durumu anlatıyor burada. E, bu münafık erkeklerle münafık kadınlardan bahsediyor. Saf sekiz. Bunlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek isterler. Kafirler hoşlans, hoşlanmasa da Allah nurunu tamamlayacaktır. Yani ağızlarıyla boş laflarla söndürmek isterler. Yani görme, başka şey konuya dalarlar. Başka laflar ederler. Yani Kur'an'la alakası, Kur'an'ın ayetleriyle alakası olmayan insanlar bunlar. Ama kafirler hoşlanmasa da Allah nurunu tamamlayacak ve bitirecek. Çünkü her şey onun elinde. Her şey Allah'ın elinde. Hak yerini bulacak, kafirin hesapları boşa gidecektir. Hadid yirmi sekize geçiyorum. Ey inanıp güvenenler! Allah'tan çekinerek kendinizi koruyun ve onun elçisine tam güvenin ki size ikramından iki pay versin. İçinde yürüyeceğiniz bir ışık, nur oluştursun ve sizin durumunuzu düzeltsin. Allah bağışlar ve ikramı boldur. Şimdi Allah iki pay versin, içinde yürüyeceğiniz bir ışık, nur oluştursun. Yani hem dünyada pay veriyor, hem ahirette pay veriyor burada. İçinde, yani dünyadayken içinde yürüyen bir ışık oluştursun ve sizin durumunuzu düzeltsin. Yani Allah burada bize yardım ediyor. Sizin e, Allah bağışlar ve ikramı boldur.
Yani demek ki iki nur sahibi olmak için Allah'a inanıp ve güveneceğiz. Kasas elli dört. Onlar sabırlı olmaları, duruşlarını bozmamaları sebebiyle kendilerine ödülleri iki kez verilecek olanlardır. Onlar kötülüğü iyilikle savarlar ve verdiğimiz rızıktan hayra harcarlar. Şimdi sabırlı olmaları, duruşlarını bozmamaları nedeniyle diyor, iki kez ödül vereceğini bu ayette de söylüyor Kasas elli dörtte. Ali İmran yüz kırk sekize geçiyorum şimdi. Allah onlara dünyadaki ödüllerini ve ahiretteki ödülün daha güzelini verdi. Allah güzel davrananları sever. Şimdi e, ay, dünyada ödül veriyor, ahirette ödüllerini, ödülün daha güzelini veriyor. Yani ahirette e, ödül daha güzel olacak demek ki burada. <laughs> Öyle söylüyor burada ayet. Ali İmran yüz yetmiş altı. Kafirlikte yarışanlar seni üzmesin. Evet, burada Hazreti Muhammed'e söylüyor tabii. Kafirlikte yarışanlar seni üzmesin. Onlar Allah hiçbir zarar veremezler. Allah onlara ahirette bir pay verme, vermemeyi ister. Onların hak ettiği büyük bir azaptır. Yani o kafirlere ahirette pay yok. Bu ayete göre bu. Pay vermemeyi ister diyor. Hiç üzülme diyor sen. Hiç üzülme. Nebisine. Bakara iki yüz elli yedi. İnanıp güvenenlerin. Yani son olarak Bakara iki yüz elli yediyi okuyorum. Şimdi bundan sonra bitireceğim. Bakara iki yüz elli yedi. İnanı, inanıp güvenenlerin en yakını velisi Allah'tır. O onları karanlıktan, karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Kafirlerin en yakınları, velileri ise tağutlardır. Onları aydınlıktan çıkarıp karanlığa sokarlar. Onlar o ateşin ahalisidir. Orada ölümsüz olarak kalacaklardır. Şimdi inanıp güvenenlerin en yakını Allah'tır diyor. Yani burada ben yakınım, veli, veli, veliyim kullarıma ama inanıp güvenenlerin yakınıdır Allah. Ve e, böylece diyoruz ya hani Allah dostu olmak nasıl bir şey? İşte kendini Kur'an-ı Kerim'e verenler, Kur'an-ı Kerim'in dediklerini yapanlar, yani tabii ki Allah'ın dedikleri bunlar, Allah'ın ayet, e, ayetleri, Kur'an-ı Kerim'in ayetleri, Kur'an-ı Kerim'in indiren de Allah olduğuna göre bunları yapanlar Allah'ın velisi, Allah dostu. Yani öyle zikir çekmeyle olacak şey değil bu zaten.
Gereğini yapmak gerekiyor. Gereğini yapın, yapınca Allah seni yoluna çeviriyor, nuruna çeviriyor. Karanlıklardan nura alıyor sizi, bizleri. İnşallah hepimizi, inşallah öbür tarafta e, yüzümüz kara olmaz, nurumuzla e, çıkarız ortaya. Ama kafirlerin diyor, yani ayetleri görmeyenlerin, uygulamayanların, önemsemeyenlerin dünyada yakınları, velileri tağutlar. Tağutlar da yoldan saptıran put olabilir, İnsan ve cin e, şeytanlar olabilir. Bunlar tağutlardır. Onları da aydınlıktan çıkarıp karanlığa sokarlar. Bunlar onları onları aydınlıktan çıkarıp karanlıklara sokarlar. Onlar o ateşin ailesidir. Yani Allah bu kadar açık bir ifadeler kullanıyor ayetlerinde. Orada ölümsüz olarak kalacaklardır. Ee, İnşallah diyorum, konuyu e, bir son verirken programa. İnşallah diyorum, hepimiz inşallah orada nurumuzla, Allah'ın verdiği nurla nurlanırız. Hepimiz inşallah iyi, iyi ameller yapmış olarak orada oluruz diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.